<gülüyor> <gülüyor> Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Neler yapıyorsunuz? Peki, Sosyal medyadan görüyoruz bu ara sizi. Ne yapayım vallahi ben ee, bir klip aşamasındayım, hazırlık aşamasındayım. Bu ay sonra bir klipimiz çekilecek yeni şarkı çıkıyor. Onun hazırlığındayım. Bugün öyle bir check-up'ım vardı. Kontrollerimi yaptım. Kız arkadaşlarımla bir yemek yedim. Evime gidiyorum. Check-up sonucu nasıl? İnşallah Tertemiz, iyidir. Tertemiz. Çok iyiymiş. Her şey yolundayım, Sağlıklıymışım. şimdi, sorun yok. Çok şükür. Harika. Klip galiba çok meşakkatli bir klip mi olacak? Yani biraz üzerine çalıştığımız güzel bir klip olacak inşallah. Çalışıyoruz. Hazırlık uzun sürüyor biraz. Son şarkıyla dünya listelerini bile alt üst ettiğiniz için beklenti de bayağı yüksek. Bakalım, göreceğiz. Güzel bir <laughs> şarkı olduğunu düşünüyorum. <laughs> böyle beklentileri çok arşa değdirmeyi sevmem. Beni senin merakla takip ettiğin sanatçı var mı? Küçük <laughs> ya da yabancı? Ya bilmem, böyle sorunca bu sorulara cevap hiç veremiyorum ya ben. Bilmem, gelmedi aklıma şu an var. Peki, Tabii Peki, bir sürü arkadaşım var, hepsinin işlerini merakla bekliyoruz. Ben biliyorsunuz var. şu anki gündem dizilerin tekerleşmesiydi. Biraz yani müzik piyasasına da sekti ya. ya. Hiç düşünceniz var mı, fikriniz var yani mı konuyla buna alakalı? Yani yok demek, yani maruz kalmadığım için evet diyemiyorum kendi hı. özlerimde ama yok da demek doğru değil. Hı hı. He, yani her yerde, he, her an her şey olabiliyor. Neden olmasın Vardır. Müzik dışında çünkü sizin de oyunculuk kariyeriniz vardı, hani. Benim başıma hiç öyle bir şey gelmedi ama e, ee, bu olmadığı ya da olmayacağı anlamına gelmiyor. Ama ben e, öyle bir şey tecrübelemedim. Harika. Bu Güzel de bir tatil gelme. geçirdiniz aslında. Nasıl geçir Güzel geçti? Güzel geçti. Tatlı bir iki günle öyle bir event'e katıldık. Tatlıydı. Benim öyle e, Bortla falan çok bir işim yok. Ben öyle uzaktan arkadaşlarımı izledim. <laughs> Ama bort yapıyormuşum gibi fotoğraflarda koyup <laughs> insanları kaldım. Siz biraz daha yaz kızısınız. Ben yengeç Ben anlamam. Ya yani ben kışla tatili yan yana çok getiremiyorum. Peki. Çok teşekkür ederiz yani Zeynep Hanım. Soru. İyi geceler dileriz. Size görüşmek üzere. Fotoğraf alabilir miyim?